Sol sol sevgili Simmerlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım. Çok da kısa tutacağım. Ben konuşmaya başlayınca sazı alıyorum elime, devam ediyorum. <laughs> Çok konuşmadan, böyle uzatmadan nokta atışı konudan bahsetmek istiyorum. Bugün sizinle bu videoda güzel bir etkinliğe başlayacağız. Bu da bir seri olacak. Yani seri olmasını düşünüyorum ama bu seri böyle her hafta gelen bir seri gibi. Hani arada bir yapacağımız, beğenilirse yapacağımız bir şey olacak. Başlıktan da zaten görmüşsünüzdür. Oraya da açıklayıcı güzel bir başlık yazmışımdır büyük ihtimalle. Öncelikle bu fikri bana veren, videonun altında yorumda yazan Pinksim'e teşekkür ediyorum. Kendisi böyle bir şey söyledi ve dedim ki ben de hani neden olmasın, evet mantıklı olabilir. Güzel olur, eğlenceli olur. Bu etkinliğin sonunda işte bu yarışma gibi falan değil, kazanana şunu vereceğiz falan öyle bir şey yok. Kendi aramızda bir etkinlik yapacağız. Bu etkinlikte bana apartman yapmanızı istiyorum. Apartman paketi olanlarla yapacağımız bir etkinlik olacak tabii ki. Bu paketi olmayanlar da videoyu izleyebilir, işte yorum yapabilir, destek olabilir. Daha sonrasında katılım sağlayanlar arasında ufak belki bir anket yaparız. Hani hangisi daha güzeldi ya da ne bileyim ben hangisini daha güzel yorumladım falan şeklinde bir şeyler yapabiliriz. Biliyorsunuz ki ben Tomarang'da bir Türk apartmanı yaptım. Eski tarz bir Türk apartmanı. Diyorum ki bir Türk apartmanı yapın. Sizler yapın. Ben de Türk apartmanı videomdaki gibi bunu yorumlayayım. Yani yorumlamamı işte çok güzel yorumladım falan diyenler oldu. O yüzden ben de seviyorum. Ev gezmesi gibi. Yani televizyon programlarında vardır ya böyle reality show'lar. İşte ev gezmesi, orada neyi varmış, burada neyi varmış falan filan gibi. Bunun gibi bir şey olacak, bir show programı gibi. Yani kafamda öyle bir şey tasarladım bir anda Pink Sim'in yazdığı şeyden sonra, yorumdan sonra. Dedim ki neden olmasın? Sizler bana güzel, eski tarz olabilir benim yaptığım gibi ya da onu tamamen bir kenara bırakın. Modern bir Türk apartmanı olabilir. Yani konsept sadece, istediğim şey sadece Türk apartmanı. Yani bu apartmana baktığımızda detaylarıyla, ufak tefek detaylarıyla bu Türk apartmanı ya diyebileceğimiz, bizden esintileri çokça görebileceğimiz bir Türk apartmanı olsun istiyorum. Çok büyük bir şeyler yapmanıza gerek yok. Hani benim yaptığım gibi işte giriş katı, birinci kat, ikinci kat gibi olabilir. Nasıl isterseniz. Bunun için süremiz böyle bir hafta 10 gün gibi bir şeyler düşünüyorum. Duruma göre bakarım, böyle 3 tane ev gelmiş atıyorum, yüklenmiş. Ben onlarla ilgili hemen kaydıma başlarım. Daha sonra eklenenleri de olursa onları da ikinci bir video olarak oraya atarım. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Dediğim gibi yapılacak şeyler, kuralı falan yok. CC kullanmayın sadece. Debug kullanabilirsiniz. Debug'ları indirdiğimizde gözüküyor zaten. Debug olabilir. Bir de normal paketlerinizdeki eşyaları, sadece apartman paketini mi kullanacağız? Hayır, yani benim yaptığım gibi burada bir sürü paket kullanmışım. Elinizde hangi paket varsa, tabii ki apartman paketi başta olmak üzere elinizdeki bütün paketler ne varsa oradaki eşyaları kullanarak, önemli olan o eşyaların arasından bizi yansıtan, Türk eşyalarına benzeyen, işte dış mimarisi olsun, iç mimarisi olsun, olay tamamen Türk konsepti. Bunu da galerinize ne etiketi yapalım? Plumbob Game Home etiketiyle olabilir. Plumbobgamehome etiketiyle paylaşıyorsunuz. Etiket olayı nedir? Şurada açıklama kısmında mesela ben böyle yazmışım. Şu hashtag yapıyorsunuz. Hashtag plumbobgamehome birleşik olarak yazıyorsunuz. Plumbobgamehome yazın. Yanlış yazmamaya dikkat edin. Yani benim adı Plumbob Game falan. Kanaldan <laughs> bakarsınız. Kopyala yapıştır yapın ismi. Küçük harflerle yazın. Plumbob Game Home bitişik olarak etiketi yazdığınızda ben bu etiket üzerinden sizin paylaşmış olduğunuz evleri görebileceğim. Ne olacak? O evleri ben indireceğim ve bir ev gezintisi yapacağız. Ev turu yapacağız. Diyeceğim ki işte A kişisi böyle bir ev yüklemiş. Hadi bakalım eski tarz bir Türk apartmanı mı, işte yeni mi, modern bir Türk apartmanı mı, neler var? Tek tek daireleri gezeceğim, inceleyeceğim. Ay bu dairede şöyle şöyle biri yaşıyor galiba. Hani tam onun dairesi, işte şu daire şöyle bir şey falan gibi böyle eşyalara bakarak, hani benim yaptığım varak daireyi biliyorsunuz. Hani onun gibi böyle hani sonuçta eşyalar da insanın kişiliğini, karakterini bir şekilde yansıtır ya. Nasıl bir yaşam tarzı olduğu, nelerden hoşlandığı, neleri sevdiği, bunları da anlatır. Evimizde, dairemizde seçtiğimiz eşyalar. Bu şekilde sizin seçimlerinizi ben yorumlayacağım. Ve gerçekten siz de o apartmanı yaparken, o daireleri tasarlarken ne düşünerek, ne hayal ederek, nasıl insanlar orada yaşıyorlar diye hayal ederek yaptıysanız bakalım tutacak mı? Ben de doğru tahmin etmiş miyim? Bu şekilde bir şey olsun istiyorum. Bence güzel olacak. Apartman paketi olmayanlar üzülmesinler. Dediğim gibi video izleme kısmına destek sağlamış olursunuz. Ya da belki ileriki tarihlerde daha almamışsınızdır paketi ama alacak olanlar olabilir. İndirimi falan bekliyor olabilirsiniz. Gerçi daha çok yeni çıktı paket. İndirim gelmez ama belki bir şekilde bütçenizi ayarlamaya çalışıyorsunuzdur ve daha sonradan alacaksınızdır. Hiç sorun değil. Eğer bu seri gerçekten çok tutarsa, ya tutarsa dediğim öyle şeyden bahsetmiyorum. Çok izlenmeden bahsetmiyorum. Severseniz 3-5 kişinin yorum yazması da benim için yeterli, fark etmez. Çok seversek ya evet bu şekilde devam edelim dersek ileride paketi yeni alacak olanlar da dahil olabilirler. Yani bu seriye devam ederiz. Böyle her hafta her gün videosu gelmez ama böyle ne bileyim 2 haftada bir falan katılıma göre ben arada bir şeyi kontrol ederim, etiketi kontrol ederim. Aa yeni yeni evler gelmiş, dur bir video çekeyim gibi devam ederim. Buradaki olay sizin yaptığınız evler benim videomda gözükmüş olacak. Videomda sizin yaptığınız evleri yorumlayacağız ve izleyenler de sizin evleriniz hakkında yorumlar yapacak. Güleceğiz, eğleneceğiz yani bu dairede şöyle biri yaşıyormuş, böyle biri yaşıyormuş diye hayal kuracağız. Nasıl biri yaşıyor olabilir? İnsan yapmıyorsunuz tabii, sadece ev. Ama sonuçta yapan kişi bunu nasıl hayal ederek yaptı? Onu da yansıtmanız lazım. Bana hiçbir şekilde bir spoiler, bir detay vermeyin. Açıklama kısmında hiçbir şey yazmayın. Yani hiçbir şey yazmayın. Etikette işte ne bileyim paket etiketleri, for rent dersiniz. Plumbob Game Home dersiniz, bizim etiketimiz. Tomarang dersin, Türk Apartman dersin falan filan işte ne dersen konuyla alakalı. Çünkü bunu siz galerinize eklediğinizde farklı insanlar da ne bileyim belki yabancılar, belki farklı Türkler falan da sizin apartmanlarınızı beğenip indirebilir ki Yani benim videolarda da izleyenler belki indirmek isteyecekler. A kişisi katıldı, ev yükledi. B kişisi de yükledi ama B kişisi A'nın evini çok beğendi. Gidip A'yı indirebilir. Mesela insanlar da indirebilirler. O yüzden etiketlerinizi siz komple dışarıya nasıl ev paylaşıyorsanız onun gibi düzgün bir şekilde paylaşabilirsiniz. Sadece arsa tipini residential rental olarak, yani evin şeyini residential rental olarak yapın, kaydedin. Ben de residential rental olan bir arsaya evlerinizi indiririm. Başka da herhangi bir şey yok söyleyebileceğim. Etiketi söyledim. Plumbob Game Home etiketine paylaşıyorsunuz. CC kullanmıyorsunuz. Debug kullanabilirsiniz. Apartman paketi başta olmak üzere elinizde hangi paketler varsa onları kullanabilirsiniz. Apartmanın dış peyzajına da önem verin. Hani ufak da olsa işte 20'ye 20'ye mi yapacaksın? İşte 20'ye 15'e mi? İşte 30'a 20'ye mi, neyse. Onu yapabilirsiniz. Bu arada sadece Tomarang kasabasında yapmak zorunda değilsiniz evi. Yani olsun Spring'e yapacaksınızdır. Belki New Crest'te. Bilmiyorum, fark etmez yani. Del Sol Valley olabilir bu arada. Del Sol Valley'de ünlü bir Türk apartmanı. Yani bir Türk rezidans olabilir. Yani hayal gücü tamamen size kalmış. Şimdi yönlendirmek istemiyorum. Tamamen size kalmış. Kasaba da size kalmış. Tomarang zorunlu değildir. Nereye isterseniz onu yapın. Bir hafta 10 gün gibi bir süre var. Hatta süre de koymuyorum. Ben etiketi kontrol edeceğim. Videom uzun olmaması adına tabii ki. Mesela 3 kişi paylaşmış. Ben hemen o 3 kişinin evini inceleme videomu çekeceğim. Paylaşacağım. Daha sonradan bir 3 kişi daha paylaşırsa onları da part 2 diye öyle öyle devam edeceğiz. Ve sonrasında nasıl bir şey yapalım? Sizden bir fikir almış olayım. Hangi evi daha çok sevdiğiniz gibi bir anket yaparız. 3 kişinin, 3-3 gidelim bu arada. 3-3 güzel ya da katılıma göre belki 2 kişi katılacak. <laughs> 2-2 de gidebiliriz. Topluluk bölümünde, YouTube topluluk bölümünde bir anket düzenlerim. İşte bu videodaki iki evden siz hangisini daha çok sevdiniz gibi. Bu şekilde bir kendi aramızda oylama da yapabiliriz. Zaten videonun altında birlikte bir yorumlaşalım istiyorum. Hani ben videoda yorumlayacağım. Siz de videonun altında yorumlara katılırsınız. Birlikte hem orada yorumlarız hem böyle bir oylarız ya da oylama sistemi hiç olmaz, bir yarış gibi bir şey yok. Öyle karşılaştırma kıyasa da girmesek mi? Vallahi bilmiyorum, hangisini isterseniz siz söyleyin fikirleri. Bu aralar kafam o kadar böyle yoğun, birçok şeyi aynı anda düşündüğüm için kararsız kalıyorum. Hani öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, hangisini istersiniz, <laughs> ne yaparsınız, nasıl isterseniz. Böyle bir konsept. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel katkılar olur ve videoda ben de yorumlarken, siz de videonun altında yorumlarken bol bol eğleniriz. Tamamen hayal gücünüzle oluşturduğunuz, ya keşke ben böyle bir apartmanda yaşasaydım dediğiniz bir apartmanı da yapabilirsiniz. Şu anda içinde bulunduğunuz apartmanı da yapabilirsiniz. Ya da ya eskiden ben böyle bir apartmanda yaşıyordum.
Eski apartmanımı yapayım da diyebilirsiniz vesaire vesaire. Ne isterseniz yapmakta özgürsünüz. Tek olayımız Türk esintisi olsun. Debug eşyalarını nasıl açacağınızla ilgili de hileleri videonun açıklama bölümüne yazacağım. Oradan hileleri kopyalayıp kullanabilirsiniz. Yani o hileleri yazdığınızda debug objeler açılıyor. Bu arada katılmak isteyenler bu etkinliğe, ben de apartman yapmak istiyorum diyenler bu videonun altına apartmanı yaptıktan sonra geri dönüp bu videonun altına ben de ev yaptım, ben de bu etkinliğe katıldım şeklinde işte artık nasıl bir cümle kurmak isterseniz o şekilde ben de ev yaptım diye yazarsanız öyle de çok güzel olur. Çünkü her an oyunum açık değil ama YouTube'da video altına gelen yorumları her an aktif takip edebiliyorum. Oradan gelen yorumları işte katıldım katıldım diye 5 kişi atıyorum katıldım yazmış. Ha derim tamam, hemen etikete girerim, video çekme aşamasına geçerim. O şekilde benim kontrolüm de daha kolay olur. Çünkü her an aç oyunu etikete gir bak yapmak yerine katılanları, ev yapanları yorumlardan sayı olarak sayı bazlı görmem çok daha iyi olur. Dediğim gibi bana hiçbir spoiler vermeyin. Ben şöyle bir apartman yapmak istedim, hayalimde bu vardı demeyin. Hayalinizi ve ne yapmak istediğinizi ben keşfetmeye çalışayım, ben yorumlamaya çalışayım. Doğru ya da yanlış. Sonrasında zaten yorumlarda buluşacağız. Evet, ben de tam böyle <laughs> hayal etmiştim, ben de tam bunu düşünerek yapmıştım diye bakalım ortak noktada buluşabilecek miyiz? İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel bir seri olur. Seri olabilecekse. Bir sonraki değişik, güzel, Sims, bol bol Sims içerikli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.